Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Eftelya, Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümündeyim. Şu anda hazırlık öğrencisiyim. An itibariyle Y K S'ye yüz gün kaldı arkadaşlar ve bu yüz günü nasıl değerlendirmelisiniz? Ne sıklıkla deneme çözmelisiniz? Ee, ve aynı zamanda tabii ki bu işin psikolojik boyutunda konuşacağımız bir video olacak.
Arkadaşlar üç basamaklılardan hani yüzlü günlerden yüz elli, iki yüz neyse bir anda doksanlara seksenlere geçince insanlar üzerinde gereksiz bir stres oluyor gerçekten. Hani bu aslında tamamen sayılarla ilgili, yani sayılar azalıyor, şey oluyor, neyse. Bunun lütfen kendinizi yani çalışmaya, sizin çalışmanıza engel olmasın, ne olursa olsun sizin çalışmaya devam etmeniz lazım. Bu anlamda nasıl bir şey yapmalısınız, bu videoda onu konuşacağız az çok.
Arkadaşlar ister istemez üzerinizdeki stres gerçekten artacak. Bunu ben de çok fazla yaşamıştım. Diyorsunuz ki artık yüz gün kaldı, çok az kaldı. İşte bir yandan artık eksik kalan konular sizin üzerinizde etki bırakmaya başlıyor. Yani her eksik kalan konu için daha da bir gerilmeye başlıyorsunuz. Aynı şekilde mesela deneme sonuçlarını muhtemelen ekstra daha fazla takacaksınız. Hani eskiden o kadar umursamazken, çünkü daha sınava çok var mantığıylayken şu an sınava az kaldı, her deneme önemli gibi düşüneceksiniz. Deneme sonuçlarınız tabii ki önemli ama deneme sonuçlarından daha çok deneme analizi önemli arkadaşlar. Kesinlikle ben bu denemede niye böyle yaptım, işte hala düzelmeyecek mi, çok az vakit kaldı artık düzeltmem lazım gibi böyle hani sizi zora sokacak düşüncelerden ziyade artık yavaş yavaş sadece analize odaklanıp kendinizi geliştirmeye odaklanmanız ve konu kapatmaya odaklanmanız gerekiyor. Ya mesela ben bu dönemlerde böyle bir haftalık bir süreç yaşamıştım arkadaşlar ve uyku düzenimde aşırı büyük bir sıkıntı olmuştu. Çünkü çok gergindim, hani gerginlik üzerimde aşırı etki yaratıyordu. Bu sefer uyku düzenim bozulmuştu. Uyku düzenim bozulduğu için sürekli başım ağrıyordu. Başım ağrıdığı için ders çalışamıyordum falan. Hani böyle saçma sapan bir döngüye girmiştim. Yani bu, bu civarlarda hani zaten kırılma dönemine yaklaştığımız zamanlardayız. Çünkü hani artık sona yaklaştığınız için bazılarınız diyor ki istediğimi elde edemeyeceğim zaten bırakayım. Bazılarınız yorulup bırakıyor. O yüzden kesinlikle artık bunu yapmamalısınız. Çünkü asıl şu an asılmanız gereken yerdesiniz. Sonlara yaklaşıyorsunuz yani. Asıl önemli kısım şu an başlıyor. O yüzden asla işte her şey bitti, hiçbir şey düzelmez şeklinde bakmaktan ziyade dediğimiz gibi deneme analizlerini yapıp olabildiğince moralinizi ve motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Çünkü sınavın bence çok büyük bir kısmı da kesinlikle motivasyondan oluşuyor. Hani bunu ne kadar iyi tutabilirseniz ya da bir motivasyon düşüklüğünden ne kadar iyi çıkabilirseniz sınav sonucunuz o kadar iyi gelir ve çalışma süreciniz o kadar sağlıklı geçer.
Arkadaşlar Eylül ayından beri Eylül, Kasım, Aralık, e, onun dışında yüz elli gün kala benzer şekilde size videoları çektik ve bunlarda da rutinlerden bahsettik. Artık zaten T Y T'nin büyük bir kısmı rutinlere binmiş durumda. Bunları çok kısa bir şekilde özetleyecek olursak hani eskisi kadar ayrıntıya inmeyeceğiz çünkü daha çok A Y T çalışmalarına odaklanmamız lazım. Onları da daha detaylı bahsedeceğiz. E, T Y T'de artık arkadaşlar T- T Y T Türkçenin artık dil bilgisinin konularını bitirdiğiniz için her hafta bir ya da iki tane mutlaka T Y T Türkçe denemesi çözmeniz lazım. Ama eğer programınızda zaten T Y T genel deneme varsa bunu tabii ki atlayabilirsiniz. Ama her hafta mutlaka en az yani seksen tane Türkçe sorusu ve bunun üzerine de belki otuz kırk tane paragraf sorusu çözmeyi unutmayın. Genel anlamda sizin anlayışınızı, anlayış kabiliyetinizi bu gerçekten arttırır ve hızlandırır yani sizi paragraf sorularını daha hızlı yapmak her zaman Türkçe adına önemli.
İkinci rutin elbette matematik. T Y T matematik de aynı şekilde. Her hafta bir iki, hatta eğer eksiğiniz varsa hala otuzların üzerine çıkmakla uğraşıyorsunuz ya da otuz beşlerin üstündeyseniz, e, böyle bitirmeye oynuyorsanız haftada en az üç tane, e, matematik denemesi çözmeniz lazım. Benzer bir şekilde eğer genel deneme varsa veya benzer başka bir şekilde matematik sorusu çözüyorsanız bunu es geçebilirsiniz ama aynı şekilde üç tane matematik de-, denemesi veya buna eşdeğer bir şeyler çözmeyi unutmayın. Son rutinimiz ise geometri. E, geometride, e, tabii ki bu kişiden kişiye değişir ama çok sayıda konu başlığı olduğu için bitirmemiş olabilirsiniz. Onu da artık bir an önce bitirmek ve sorularla karşılaştığınızda yeni bir şeyle karşılaşmayıp o anlık şoku yaşamamak için tüm soru tarzlarından bol bol so-, örnek çözmeniz lazım. İşte çokgenlerde çok başlık var, işte üçgenlerin başlıkları var, A Y T'de analitik kısmı var, çember var, katı cisimler var derken hani bu konular, e, bitmesi için yani eğer eksiğiniz varsa daha önceden bitirmediyseniz ondan da düzenli olarak arkadaşlar haftada en az her hafta on yirmi tane test çözmeye çalışın ki konular bitsin. Matematik denemelerinde netinizin artmamasının sebeplerinden biri de geometri olur. Deneme analizine daha detaylı zaten değineceğiz.
Şimdi branş branş A Y T'yi konuşacak olursak ilk olarak A Y T matematikle başlayalım. A Y T matematikte öncelikle T Y T'nin ilk on iki konusu olarak bildiğimiz temel kavramlar, kümeler. Öncelikle o konuları kesinlikle çok iyi oturttuğunuzdan emin olun arkadaşlar. Çünkü bu hem A Y T'nin temeli olacak hem T Y T için büyük bir artı zaten. O yüzden o konuları oturttuktan sonra da bildiğiniz gibi fonksiyon arkadaşlar. Kesinlikle A Y T matematiğin temelidir. Tüm konularda payı vardır. O yüzden fonksiyonda eksikleriniz varsa diğer konularda gerçekten sıkıntı çekmeye başlarsınız. O yüzden fonksiyon, polinom, eşitsizlik bunları da hallettikten sonra artık yavaş yavaş şu an okullarda bildiğiniz gibi zaten limit, türev, integral işleniyor eğer on ikinci sınıfsanız. Hatta limit bitti, şu an türevi bitirdiniz ya da belki bayağı bir ilerlediniz yani. Bunları daha iyi oturtabilmek için zaten diğer A Y T matematik konularınızın iyi olması gerekiyor. Çünkü limit, türev, integral sizin için yeni bir konu zaten. Ama diğer konular, e, en azından onun temelini oluşturacak sizin için. O yüzden o konuları güzelce oturtup bir yandan da limit, türev, integrali götürmeye bakın. Zaten A Y T matematikle ilgili çok yakında detaylı bir video gelecek. Diğer bir detay da kesinlikle bol bol deneme çözmeniz. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi bir konuyla alakalı test çözmekle tüm konuların karışık olduğu denemeyi çözmek farklı oluyor gerçekten. Hem sonucunuz farklı oluyor hem soruyu gördüğünüzde verdiğiniz reaksiyon farklı oluyor. Bu yüzden deneme çözme sistemine alışmanız gerekiyor. Çünkü T Y T'ye artık hani on birinci sınıftan beri belki düzenli bir T Y T deneme çözme alışkanlığı oluyor ister istemez. Okulda giriyorsunuz, dershanede giriyorsunuz, bir şekilde bir yerlerde giriyorsunuz. Ama A Y T için genelde bu on ikinci sınıfın ortalarında başladığı için birazcık geç kalınıyor. O yüzden A Y T matematik için deneme rutininizi kesinlikle oluşturun.
A Y T fen branşlarına gelirsek ilk fizik ile başlayalım. Fizikte arkadaşlar, e, temel olarak üç başlık halinde incelenebilir. Mekanik, elektrik ve modern fizik olmak üzere. Tabii arada dalgalar falan var ama onları da biraz mekanik kısmına bağlıyorum. Mekanik kısmını anlamak için arkadaşlar öncelikle, e, T Y T'deki kısımları iyi anlamış olmanız lazım. Zaten T Y T'deki kısımları biraz bitirdiğinizi varsayıyoruz. T Y T fizik konularınızı az çok oturttuysanız artık A Y T'de fizik konularını iyice bitiriyor olmanız lazım. Modern fizik hariç, çünkü modern fizik biraz daha, e, tamamen ezbere dayanıyor, hatta biraz daha demeyeyim.
Ezbere dayandığı için onu biraz daha sona bırakabilirsiniz. Onu şimdiden öğrenmeniz şart değil ama mekanik konularından bol bol soru çözüp yorum soruları özellikle, hani sayılarla ilgili sorular da çözün. Hani sayıyla ilgili soru gördüğünüzde atlamayın ama hani üç tane üst üste varsa tabii ki sürekli çok fazla işleme boğulmanıza da gerek yok. Elektrik ve mekanik kısmındaki konuları arkadaşlar iyice öğrenin. Eksik olduğunuz konularla ilgili video izleyin. Mutlaka etüt var, alabiliyorsanız etüt alın. Okulda öğretmenlerinize sorun. Çevrenizde arkadaşlarınızla konuşun. Video çözümleri izleyin. Soru çözümleri izleyin. Bir şekilde konuları halletmeniz lazım.
Gelelim arkadaşlar diğer bir A Y T fen branşına, o da biyoloji. Biyoloji için arkadaşlar kesinlikle en önemli çalışma taktiğimiz bence not almak. Mutlaka biyoloji çalışmalarınızda not alın. Asla not almak vakit kaybı mı olarak düşünmeyin. Çünkü gerçekten öğrenmenizi çok hızlandırıp kolaylaştırıyor. Mesela özellikle video izleyerek çalışıyorsanız video izlerken bile not alın ki hani etkili bir öğrenme olsun. Çünkü biyoloji birazcık daha sözel ve ezber olduğu için hani siz video izlerken böyle bazen uykunuz geliyor. Ben de çok yaşıyordum. Böyle hani dalıyorum, uykum geliyor, sıkılıyorum. Ama eğer not alırsanız hem uykunuzun gelmesini önlüyorsunuz hem gerçekten daha çabuk kavramış oluyorsunuz konuyu. Ee, biyolojiyi de arkadaşlar sistemler, e, enerji dönüşümleri ve e, bitki olarak üçe ayırabiliriz aslında baktığınızda. Şu an eğer on ikinci sınıfsanız, özellikle on ikinci sınıflar için konuşuyorum. Çünkü yani benim yani direkt on ikinci sınıf senemde kazandığım için mezunlarla ilgili aşırı büyük bir yorumum yok. O yüzden on ikinci sınıflarla alakalı konuşmak istiyorum. Şu an okulda bitkiyi işlerken arkadaşlar bitkiyi çok iyi bir şekilde götürün. Çünkü çok önemli bir konu ve gerçekten uzun bir konu. Bu şekilde bitkiyi oturtmaya bakın. Ee, diğer on ikinci sınıf konularından da düzenli geriye dönük soru çözün ki arkadaşlar unutulmasın. Çünkü sene başına çalıştığınız bir şey ister istemez biyolojide unutulabiliyor. Çıkarmış notunuz varsa onları tekrar edin. Üzerine tekrardan soru çözün. Ve diğer
Son A Y T fen branşımızsa elbette kimya. Kimyada arkadaşlar yine birkaç tane konu başlığı halinde incelenebilir. Kimyada ileriden ko-, e, konuları bitirmek kolaydır. Mesela sıvı çözeltiler ve çözünürlükler sürekli soru çıkan ve kolay bir konu. Aynı şekilde elektrokimya belki biraz denge tepkimelerine benziyor elektrokimya. O yüzden önce denge tepkimelerini bitirseniz daha iyi anlarsınız ama bitirmeden de yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Ya da organik mesela. Organik tamamen A'yadır. Eğer kimyada bir konuda zorlanıyorsanız o konuyu atlayıp bir sonraki konuya geçebilirsiniz. Tabii ki ortasında yapmayın. Başlarsınız mesela ilk başta entalpiyi anlamadıysanız onu daha sonra okulla birlikte yapacağınız bir vakitte yapabilirsiniz. Yani erken bitirmeye çalışıyorsanız ya da birkaç tane konuyu seçip yapabilirsiniz. Zaten sınav yaklaştıkça bu tarz, e, bu şu konulardan mutlaka çalışın tarzında tavsiyeler de gelecek. Ve tabii ki eğer konularınız bittiyse deneme çözerek bu bilgilerinizi aklınızda tutun. Organik kimyada ve bazı önceki konularda böyle ezber şeyler olabilir. İşte mesela organik kimyanın girişinde işte hibritleşmede biraz ezber, işte bu açı neydi, işte şu allotrop neydi gibi gibi birkaç ezber şey olabilir. Ama onun dışında A Y T kimyada deneme çözdüğünüz sürece bir tane branş denemesi alıp bundan haftada dört beş tane çözdüğünüz sürece unutmazsınız, merak etmeyin. Öyle zaten işlemlere dayalı, dayalı olduğu için aynı fizik gibi kolay kolay unutmazsınız.
Kısaca özetlemek gerekirse ve T Y T A Y T dengesine değinecek olursak kesinlikle artık ağırlığınızın çoğunu A Y T'ye verin. Belki yüzde doksan hatta yani. T Y T'yi birazcık daha rutinlere indirgeyin. Ufak tefek denemelerde gördüğünüz eksikleri. Mesela baktınız işte fende sürekli fark ettiniz aynı bir tane konuyu yanlış yapmaya devam ediyorsunuz. Açın haftada bir saat çalışın. Ama hani oturup e, ona günlerinizi, saatlerinizi harcamayın yani. Çünkü bir A Y T konunuzu halletmek saatlerinizi alacakken artık bir T Y T konusunu halletmek sizin için çok kısa bir zamanınızı alacak. Sadece üzerine test çözmeniz bile yetecek belki.
O yüzden artık T Y T'yi birazcık daha rutinlere ve denemelere indirgerken A Y T'de konuları kapatmaya odaklanın.
Eftelya'nın da dediği gibi eğer, e, şu an T Y T'de ne kadar eksik olursanız olun artık şu an kalan vaktiniz çok değerli ve bu sene ge-, iyi bir yere yerleşmek istiyorsanız gerçekten hani T Y T'de istediğiniz kadar ilerleyemezsiniz. Hani net sayısı olarak belki A Y T kadar arttırabilirsiniz. Yani on net T Y T, on net A Y T arttırabilirsiniz neyse ama o A Y T'de arttıracağınız on net size çok daha faydalı olacağı için en iyi ilerlemeyi görmek için eğer konularınız bitmediyse bile de T Y T'yi artık tamamen denemelere, e, indirgemelisiniz. Yani T Y T'yi mesela haftada iki tane deneme çözerseniz ya da iki haftada üç, benim ideal sayım budur. iki haftada üç, beş günde bir tane olacak şekilde bir tane T Y T denemesi. Bunların analizleri, belki birkaç tane branş denemesi. Bu videonun rutinler kısmında da bahsettiğim gibi düzenli T Y T matematik ve T Y T Türkçe denemeleri çözdüğünüz sürece bir de işte haftada aynı şekilde beş günde bir olacak şekilde en az, e, beş günde bir T Y T genel denemesi çözdükten sonra vaktinizin büyük bir kısmını A Y T'ye harcamalısınız. Çünkü A Y T'de harcadığınız vakitin karşılığını sıralama olarak kesinlikle alırsınız. A Y T her zaman daha önemlidir. Bugünlük onun dışında bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. E, istediğiniz bir tarz video varsa onlar hakkında da içerik oluşturabiliriz. Kendinize iyi bakın ve iyi çalışmalar.